Herkese merhaba arkadaşlar. Süper Hızlı Revit Öğreniyorum serimizin 13. videosunda bugün sizlerle beraber Revit'te buradaki hemen Modify sekmesinin altındaki seçeneklerimizi, komutlarımızı inceleyeceğiz. Daha sonrasında da hemen burada Insert kısmında şu anki Revit projemize nasıl işte fotoğraf, PDF veya işte CAD dosyalarını veya Revit dosyaları nasıl ekleriz onu göreceğiz. Nasıl import ederiz onu öğreneceğiz. Ve en son olarak da hemen burada Architecture sekmesinin altındaki componentları inceleyeceğiz. Öncelikli olarak Modify kısmından başlamak istiyorum. Hemen şöyle birinci seviyeye gelelim veya gelmeden önce bir önceki çalışmalarımı siliyorum. Bunları sildim. Şöyle Modify kısmını açtım. Birinci seviyedeyim. Birinci seviyedeyim. Şu an Modify kısmını görüyorsunuz. Burada çeşitli burada komutlarım var. Hemen bunları incelemek için şöyle hızlı bir şekilde wall komutunu çalıştırıyorum. Şöyle hemen chain'im kapalı. Hemen hızlı bir şekilde şöyle oluşturuyorum. Modify komutlarını inceleyebilmek için. Şöyle geldim şimdi Modify'a. Öncelikli olarak isterseniz Move komutuyla başlayalım. Move kısa yolu klavyede MV seçtim. Öncelikli olarak duvarı seçelim. Seçtikten sonra burada hemen MV Move'a tıkladım. Şöyle gördüğünüz üzere taşıyabilirim. Bu benim herhangi bir elemanımı istediğim noktaya taşıma imkanı sunuyor. Burada constraint seçeneği var. Constraint dersem bana bunu sadece şu şekilde mesela 90 derecelik açılarla taşıma imkanı sunuyor. Eğer bunu kapatırsam gördüğünüz üzere her şekilde istediğim noktaya taşıyabilirim. Klavyeden ESC'ye bastım, çıktım. Devam ediyorum. Copy var. Tekrardan seçtim. Copy hızlı kısa yolu CO klavyeden sırasıyla basarsanız copy'ye de ulaşabilirsiniz. Seçtim. Burada yine constraint seçeneği var. Bir önceki gibi aynı şekilde işe yarıyor. Multiple seçeneğimiz şu an burada aktif. Bu da benim birden fazla kopyalama imkanı veriyor bana. Mesela ben şu an multiple seçeneğim kapalı. Tıkladıktan sonra komuttan çıkmış oluyorum. Ama multiple seçeneğim burada açık olsaydı gördüğünüz üzere birden fazla kopyalayabiliyorum. Klavyeden CTRL-Z yaparak geri geldim. Devam ediyorum. Tekrardan bu seçili. Burada hemen burada rotate komutunu görüyorum. RO. Tıkladıktan sonra bana hemen duvarımın merkezinden noktamı seçiyor ve buradan döndürme şansı tanıyor. Ben bu merkezi değiştirebilirim. Burada Center of Rotation diyor. Place diyerek istediğim bir noktaya mesela ben buradan döndür diyerek daha sonrasında bu şekilde döndürebilirim veya klavyemden de açısını yazabilirim.
Tekrardan CTRL-Z yapıyorum. Olduğu gibi bıraktım. Burada önemli olarak gördüğüm Trim and Extend komutlarım var. 3 tane. Bunun her birinin farkını inceleyeceğiz şimdi. Buradaki klavyeden hızlı bir şekilde ulaşmak isterseniz klavyeden sırasıyla T ve R tuşlarına basabilirsiniz. Bu benim yine AutoCAD'den biliyorsanız eğer trim ve extend olarak bu duvarlarımı birleştirmem ve ayırmam için kullandığım bir komut. Mesela ben burada hemen şöyle iki duvarımı böyle birleştirmek istiyorum. Şöyle seçersem gördüğünüz üzere hemen buraları trimledi ve bunları hızlı bir şekilde birleştirmiş oldu. CTRL-Z yapıyorum. Veya illa bu şekilde bağlı olmaları gerekmiyor. Şöyle ayıralım bunları. Şöyle yaptım hızlı bir şekilde. Gene buradan trim'i seçersem şöyle ikisini seçip gördüğünüz üzere hemen oluşturmuş oluyor. Bunu bu şekilde bırakalım şimdilik. Burada diğer iki tane seçeneğim var. Bunlar aynı özelliklere sahip ama tek farkı bu tek bir element için, yani kullandıktan sonra bitiyor. Yani bir kere kullandıktan sonra komuttan çıkmış oluyorum. Burada ise aynı seçeneği birden fazla element için kullanabilirim. Bundan başlayalım. Single elementten başlayalım. Seçtim. Bu buradaki trim and extend komutundan ziyade şöyle farklı bir amaçla kullanılıyor. Burada gördüğünüz üzere ben burada iki tarafı da kesmiş oldum ama bazen burayı kesmek istemeyebilirim. Yani sadece bu duvarım tamamlansın, buraya gelsin. Bu duvarımın mesela bu parça silinmesin gibi. Onu hemen şu köşede inceleyebiliriz. Yani bu duvarım buraya kadar gelsin, burası silinmesin. Gelmesi gerektiği noktayı seçiyorum. Duvarımı seçiyorum ve gördüğünüz üzere olmuş oluyor. Veya kontrol Z yapalım. Buraya kadar gelsin ama sadece bu parçası gelsin. Burayı gördüğünüz üzere kopartmış oldum. Buraya kadar geldi. Bunun gibi kullanabiliriz. Şurada çoklu seçeneğimi seçelim mesela. Şu iki duvarımın şu çizgiye kadar gelmesini istiyorum. Buraları sileceğim. Şöyle çizgimi seçtim, duvarımı seçtim, duvarımı seçtim gibi bu sefer de hızlı bir şekilde trim yapabiliyorum bu kısmı. Ctrl Z yapıyorum. Devam edelim. Burada allign komutu var. Bu da çok kullandığımız komutlardan biri. Hizalamak için kullanıyoruz. Yani elementimizi istediğimiz bir noktaya hizalamak için kullanıyoruz. Mesela burada şöyle bir duvarımı, şuradaki duvarımı şunun hizası, yani şu duvarımın hemen bitişiğine hizalamak istiyorum. Şöyle allign komutumu seçiyorum. Seçtikten sonra öncelikli olarak nereye gelmesini, yani konumunu belli ediyorum şu an. Ben diyorum ki şu duvarın bu kısmına gelecek. Ne gelecek peki? Bu duvarımın şu yüzeyi, burası gelecek dedim ve gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde onları hizalamış oldu. Allign da bu işe yarıyor. Daha sonra değinmek istediğimiz burada mirror komutu var. Şöyle klavyeden ESC'ye bastım. Mesela ben bu duvarımı aynı şekilde şu mesafede hemen buraya aynalamak istiyorum ve aks olarak da bu duvarı kullanacağım. Eğer herhangi bir aks görüyorsanız, yani belirlediğiniz bir aks varsa buradan Pick Axis diyor hemen. Bu seçeneği seçerek mesela ben bu duvara şöyle seçeceğim. Önce duvarımı seçtim. Pick Axis dedim. Buradaki seçeneğimi tıkladım. Şu yani duvarın şu ortasından aks olarak belirle ve bana bu duvarı kopyala dedim. Hızlı bir şekilde kopyalamış oldu. Veya CTRL Z yaptım klavyemden. Burada başka bir seçeneğim var. Bu da benim çizdiğim bir çizgi üzerinden bir aks çizeceğim ve ona göre kopyalayacak. Mesela seçtim. Ben çizeceğim aksı dedim. Şöyle bir aks çizdim diyelim. Çizdikten sonra gördüğünüz üzere kopyalamış oldu. Bu da bu işe yarıyor. Burada array komutu var. Array komutundan önce isterseniz hemen şöyle bir component kısmını işleyelim ve array sırasına gelelim. Bunu yapmamın sebebi bir eşya, mesela bir sandalye, bir masa hızlı bir şekilde dizmek istiyorum. Component'lar işte burada devreye giriyor. Yani herhangi bir eşya, yani burada bir eleman, Revit elemanı yüklemek istiyorsak, projemizde yerleştirmek istiyorsak component kısmına gideceğiz. Mesela şöyle seçtim. Seçtikten sonra şu an benim projemde halihazırda olan yüklü bazı component'ları gösteriyor. Mesela bu masa var. Bir desk olarak var. İşte bazı ağaçlar var. Bunun gibi farklı çeşitli seçeneklerim var. Buradan load family derseniz daha da farklı seçeneklere ulaşabilirsiniz. Mesela plumbing'e girersek architectural diyelim. Burada gördüğünüz üzere mesela farklı family'ler var. Component'lar var. İşte banyo ekipmanları diyebiliriz. Bunun gibi farklı seçenekler var. Mesela buradan herhangi birini seçip open derseniz hızlı bir şekilde buraya yüklemiş olursunuz. Ama mesela kapı yüklemek istiyorsanız, farklı bir kapı type olarak yüklemek istiyorsanız onu buradan yapmanız gerekiyor. Farklı type'ları altına, yani mesela component olarak kapıyı component'ların altında yükleyemezsiniz. Onun için buraya gelip burada ya bir pencere, yeni bir type olarak, yeni bir family olarak buraya pencere yüklemek istiyorsanız component'tan değil pencereden yapacaksınız. Burada bir küçük ayrım var. Şimdi biz component'lara gelelim, devam edelim. Masadan devam edelim. Şöyle masa var. Şöyle gelip hemen hızlı bir şekilde yerleştirebilirim veya hizalayabilirim. Koydum. ESC'ye bastım klavyeden. Modify kısmına gelelim. Array'e geleceğim. Örnek olarak vermek gerekirse şu duvarlarımı da bir sileyim. Ben mesela allign komutuyla masamı şöyle bir şu köşeye getireyim. Nasıl yapacağım bunu? Şöyle bu duvarı seçtim. Yani bu konum bu, burası, bu, burası gibi hızlı bir şekilde seçebilirim. Veya ESC'ye bastım. Move dedim. Köşesinden tuttum. Köşesine bıraktım gibi yapabiliriz. Bu arada benim çizgilerim şu an kalın gördüğünüz üzere. En sonunu kapatmıştık. Şöyle açarsak thin lines kısmından da kalın ve ince yapabiliriz. Şimdilik şöyle bırakabiliriz. Neyse. Çok da önemli değil. Devam edelim. Array'deyim.
Array hızlı kopyalama diyebiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde belli aralıklarla bu masamı burada array komutuyla belli aralık, istediğim aralıklarla oluşturacağım. Mesela ben şöyle öncelikle masamı seçiyorum. Array komutunu çalışıyorum. Klavyeden A ve R tuşuna da basarsanız kısa yol olarak hızlı bir şekilde çağırabilirsiniz. Burada bu şekilde bir menü açıldı bana. İstersem ikinci koyacağım masayı belirtip o aradaki mesafeye göre istediğim belirli sayıda masa oluşturabilirim. Veya en son masa nerede olacak onu belirtip ve istediğim sayıyı girip ona göre eşit aralıkla dağıtabilir. Last'ı kullanalım öncelikli olarak. Mesela ben şu noktada şu nokta arasında 5 tane eşit aralıklı masa istiyorum ama en son noktada burası olacak. Last'ı seçmem gerekiyor o yüzden. Gördüğünüz üzere lineer seçili. Masamın şu köşesi, başlıyorum, buradan seçiyorum. Ve o köşesinin en son noktası da burası olacak diyorum. Ve 5 tane oluşturması gerekiyor. Seçtim ve aralıklı olarak, eşit aralıklı olarak 5 tane oluşturdu. Veya Ctrl Z yaptım. Tekrardan masamı seçtim. Array dedim. Array dedikten sonra hemen burada ikinci seçeneğim var. İkinci seçeneği seçtim. Yani ikinciyi oluşturacağım. Yine 5 tane seçelim ve bu sefer diyelim ki son olarak eleman değil de ben aralık olarak girmek istiyorum. Eşit aralıklı. Yani şu an benim birim milimetre, 2500 milimetre, yani 2,5 metre aralıklarla 5 tane masa oluştur. Tıkladım. Gördüğünüz üzere oluşturmuş oldu. Array komutu da bu şekildeydi ve de burada yine hemen değinmek istedim son olarak split komutu var. Split hemen bir elemanı bizim bölmemizi sağlar. Mesela bu duvar, şöyle çıkalım. Tek parça. Ama ben mesela burada iki parça, 2'ye 3'e bölebilirim. Bunu split yapıyorum. Seçtikten sonra şöyle gelip bir çizik atıyorum. Gördüğünüz üzere şöyle kafama göre. Attıktan sonra gördüğünüz üzere bu duvarlarım artık ayrılmış oldu. 4 tane parça ayırmış oldum. Bu şu tekti. Ben bunu split komutuyla ayırmış oldum. Ve son olarak da insert kısmına gelelim. Insert kısmında projeme farklı formatlarda dosya ekleyebilirim. Mesela burada şu an gördüğümüz üzere image, yani bir fotoğraf ekleyebilirim. PDF ekleyebilirim. CAD dosyası ekleyebilirim. Point cloud, yani nokta bulutu ekleyebilirim. Ondan sonra işte burada Revit dosyası var. Yine CAD dosyası, IFC dosyalarını görüyorum. Şurada fark ettiyseniz bir import seçeneği var. Mesela CAD dosyası için bir de link seçeneği var. Bununla ilgili geniş kapsamlı bir video çekmiştim. Onu da eklerim karta veya açıklamalara. Oradan da ulaşabiliriz ama kısaca bahsetmek gerekirse CAD import dersem o eklediğim, import ettiğim dosyayı güncelleme şansım benim burada olmaz. Sürekli olarak import ederim.
CAD dosyasında bir gün değişiklik yaptığım zaman buradakini tekrar kaldırmak zorunda kalırım ve tekrardan çağırmak durumunda kalabilirim. Yani CAD dosyasında yaptığım değişikliği bana burada otomatik olarak güncellemez. Ama link yaparsam, yani o CAD dosyasını bağlarsam ben buraya, yani bu dosyama, şu anki Revit projeme <clears throat> CAD dosyasında yapacağım herhangi bir değişikliği burada tekrardan güncelleyerek hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Yani uzun kapsamlı projelerde bir CAD dosyasında sürekli olarak bir değişiklik yapıyorsak tercih edilebilir ve genellikle tercih ettiğimizde link CAD oluyor. Ama hemen şöyle çok küçük bir ihtiyacımız varsa veya hemen şöyle kullanmamız gereken bir CAD dosyası varsa import'u da seçebilirsiniz. Burada iki farklı seçenek olarak bunlar duruyor. Şimdilik bu konuda öğreneceklerimiz bu kadardı. Hızlı bir şekilde Modify, Insert ve Component kısmını inceledik. Bu dersle beraber genel tanımlarımızı, komutlarımızı bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki dersle beraber bir uygulama projesine başlayacağız. Bu öğrendiklerimizi, tüm bu komutları, yani şu an sadece duvar nasıl yapılır gibi, işte masa nasıl, komponentler nasıl eklenir gibi sadece ne işe yaradıklarını, nasıl çalıştıklarını, mantığını anlamaya çalıştık. Şimdi bu anladıklarımızı, öğrendiklerimizi bir proje, yani küçük bir ev projesi düşündüm. Küçük bir projede nasıl kullanırız? Bunlarla bu öğrendiklerimizle nasıl çalışırız? Onu göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.